Bugün elimde görmüş olduğunuz bu makasla arkadaşlarımın beynini çalacağız. Gördüğünüz gibi altı tane karakterimiz var. Sarhoş, yaşlı amca, köpek, erkek hayranım Buğra, Kerem Komiser ve kız bebek Sonic. Ben tabii ki de en çok kız bebek Sonic'in beyninin içini merak ediyorum. Sizce kız bebek Sonic'in beyninin içinde ne var? Gördüğünüz gibi sondan başlayamıyorum. Sırasıyla gitmemiz gerek. İlk başta sarhoş var. Hadi sarhoşun beynini çalalım. İşte geldik, sarhoş evinin önünde uyuyakalmış gibi. Bakalım, evet uyuyor gibi şu anda. Bence bu çok kolay olacak. Gidelim hemen beynini alalım bakalım. Şimdi şuradan kafasını keseceğiz.
Hı, ne oluyor ya? Hı, o da elindeki beni mi keseceksin? Hı, git buradan.
Ah, o ne ya? Ay, sopa çıkarttı. Tamam tamam, bir şey yapmadım ya. Aa, sanki bir şey yapmışım gibi sopayı çıkarttığı gibi vurdu. Uf, kafam da acıdı ya. Oh, beynim acıttı. Sen bekle bekle. Ben şimdi senin beynini nasıl çalacağımı biliyorum. Şimdi şuradan sessiz bir şekilde gideceğim ve konteynerinin üstüne çıkacağım. Evinin karavanı var ya, karavanın üstünden hop beynini çıkaracağım. Şöyle karavanın üstüne buradan zıpladım mı? Şöyle hop bir de zıpladık. Şimdi şuradan beynini keseceğiz ve çıkaracağız. Hop, hadi kes bakalım. Şuna bakın. Sarhoşun saçlarını kestim ve beyni ortada şu anda. Kocaman da beyni varmış. Şimdi beynini alacağım. Umarım fark etmez. Hop, şuna da bakın. Sarhoşun beyni artık bende. Elimde tutuyorum şu anda. Sarhoş da beyinsiz kaldı. <laughs> Zaten iki gram beyni vardı. Artık o da yok. <laughs> Şimdi gideceğim ve bu sarhoşun beynini kendi beynime takacağım. Hadi takalım şunu. Oo, bu ne ya? Sarhoşun beynini taktım da. Bu ne oluyor böyle? Etraf dönüp duruyor. Ne yapacağım ya? Nasıl yürüyeceğim? Böyle şuraya, buraya. O, önümü göremiyorum ki. Hey! Biri bana yardım edebilir mi? Hay Allah ya. Sarhoş dünyayı böyle mi görüyor gerçekten de? Nasıl yürüyor ki böyle? Şimdi anladım. Sarhoş demek ki o yüzden bir sağa bir sola yürüyor. Baksanıza, önümü göremiyorum. Yamuk yumuk görüyorum etrafı. Böyle nasıl yürüyor anlamıyorum. Midem bulandı ya. <laughs> Şimdi kusacağım gerçekten de. <coughs> Bu ne böyle ya? İğrenç, çok mide bulandırıcı. Durun bakalım, şöyle üç tarafa doğru yürüyüp sarhoşun beynini geri ona vereceğim. Bu gerçekten katlanılacak gibi değil. Baksanıza, duvara muvara tosluyorum artık. Böyle bir şey olamaz yani. Oh, ay kafam çarptı yine. Şöyle şu tarafa doğru ilerleyelim. Ne taraftaydı sarhoş? Sanırım şu taraflardaydı. Önümü göremiyorum ki. Acaba bu neden böyle görüyor etrafı? Sanırım kusacağım.
<coughs> Bu ne böyle ya? Böyle nasıl görüyor sarhoş ve nasıl kusmadan durabiliyor? Baksanıza sürekli başım dönüyor. Geçmiyor da asla. Durun şu beyni çıkartacağım artık. Yeter bu kadar fazla. Oh be, o da neydi öyle, sürekli başım döndü. Gerçekten çok zormuş sarhoşun işi. Bence sarhoşun beynini artık takmayalım. Birazcık beyinsiz kalsın ve başı da dönmez bu halde. Ama hiç kımıldamıyor. Hey sarhoş, yaşıyor musun? Sanırım beynini takmam lazım yaşaması için. İyi o zaman gelin bakalım tekrar beynini tak... He? Ne oluyor ya?
Bla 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 bla.
Acaba bir şey anlatmaya çalışıyor da beyni olduğu için anlatamıyor mu? Biraz öyle geldi bana. Ey eyvah.
Bla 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 bla.
Ne anlatıyor olabilir ki? Hiç anlamıyorum. Neyse sarhoş sorun değil. Tamam dur dur. Beynini geri koyalım şunun. Dur bekle, beynini koyacağım. Hop. İşte oldu. Tamam görüşürüz sarhoş. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Düzeldi mi acaba? Düzelmiş gibi ya. Tamam tamam. Hadi gidelim. Gerçekten sarhoşun dünyası sürekli dönüp duruyor ve çok garipmiş. Şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Sırada yaşlı amca var. Yaşlı amca acaba nasıl görüyor etrafı? Hadi gidip görelim. Şimdi yaşlı amcaya giriyoruz. Hop. Yaşlı amca A T M'de para çekmeye çalışıyor. Ve çekemedi galiba.
Aa, bu ne oluyor ya? Yardım edecek kimse var mı? Göremiyorum. Geldi mi parayı? Gelmiş.
<laughs> Yaşlı amca parayı elinde tutuyor, haberi yok. <laughs> Bakayım kartını falan almayı unutmasın da bir de. Şimdi gidelim bakalım yaşlı amca nereye gitti? Markete girdi.
Merhaba, kimse var mı yavrum? İki tane süt alayım şuradan.
Heh, yaşlı amca alışveriş yapıyor. O alışveriş yaparken ben de hemen beynini alacağım onun.
Hı, ne oluyor? Ses de ne ya?
<gasps> Eyvah beni görecek. Hop aşağı ineyim. Heh, <clears throat> burada alışveriş yapıyor gibi yapayım bari birazcık.
Hı, ne oluyor ya? Neyse devam edeyim.
Heh, tamam süper, beni fark etmeyecek bile. Şimdi hemencik şöyle beynini oyalım. İnanmıyorum. Şuna da bakın. Amcanın beyni yaşlandığı için ölmeye başlamış, siyahlaşmış hep. Amca bakar mısın? Nasılsın? Beni görüyor musun?
Hı, yavrum, görüyorum şuralarda bir yerlerdesin.
Eyvah! Önünü de tam göremiyor. Sizce amcanın beynini alsak mı ya? <laughs> Bilemedim ama durun çok merak ettim. Beyninde ne var acaba? Şimdi o alışveriş yaparken beynini iki saniyeliğine alıp bakalım. Tada tadam! Amcanın beynini kendime taktım da etraf niye bu kadar bulanık ya? Oo, yaşlı olmak ne kadar kötüymüş. Baksanıza her tarafı bulanık ve renksiz görüyorum. <gasps> Çok kötü. Önümü göremiyorum neredeyse.
Aa, baba,
Aa, amcaya ne oldu ya? Koşa koşa gitmeye başladı. Beynini çıkartınca acaba gözleri de mi görmeye başladı? Hey amca neredesin? Nereye kayboldu iki saniyede ya? <laughs> Yürüyemeyen amca koşmaya başladı bir anda. Ama şuna baksanıza, bu etraf niye bu kadar bulanık? Aa gördüm. Şurada bir yerde koşuyor. Nereden geçti? Demin önümden bir yerden koştu ama bakalım. Amca, amca nereye gittin? Amca gel, beynini takacağım. Ha şurada şurada gördüm onu. Hemen amcayı tutup beynini ona ta- takmalıyım. <laughs> Amcaya amcaya. Amca görüyor musun etrafı?
Baba, önümü görüyorum.
<laughs> Amca ya. Vallahi amca gözlerin önünü görmeye başladı. Bu beyni ona nasıl takacağım hiç bilmiyorum. Artık bu beyni çıkartmak istiyorum. Gözlerim ağrıdı ya. Böyle nasıl görüyor? Gerçekten inanamıyorum. Şimdi hemen şu kendimden beynini çıkartayım ve amcaya takayım. Amca, amca neredesin? Burada olabilir misin amca? Heh, buradasın. Gel beynini takayım hemen. Dur dur yerinde dur. Amcayı yakalamak amma zormuş ya. Keşke beynini çıkartmasaydım. Başım döndü. Amca sen nasıl bu kadar hareket edebiliyorsunuz? <laughs> Şekilde. Baksanıza bir aşağı bir yukarı. Hop yakaladım. Yakalayamadık da. Neyse birazdan yorulur da durur diye düşünüyorum. Yoksa bu beyni amcaya asla takamayacağım. Sonunda da gözümün önü düzeldi bu arada. Gözümün önü önünü görebiliyorum. Gerçekten amca hiç gözünün önünü göremiyormuş. Şu anda belki de o yüzden bu kadar hızlı koşuyor ve çok mutlu.
Yaşasın. Bütün her yeri görüyorum. Aa!
Aa, amca kapanışa geçti. <laughs> Hadi beynini takalım o sırada. Hop, işte oldu. Amcaya beynini geri taktık.
Ee, yavrum, market nerede? Beni oraya götürsene.
Amca gel götüreyim. Eyvah ya, şimdi yine gözünün önünü görmüyor. Gel amca gel, bu tarafta market.
Nerede yavrum? Yavaş lütfen. Ah, gördüm, çok sağ ol kızım.
Rica ederim amca, ne demek, hemen şurada zaten. Görüşürüz, dikkat et kendine. Amcanın gözünden dünya ne kadar da farklıymış. Demek ki yaşlılık gerçekten de zormuş. İnşallah yaşlanmayız ya. Çok korkunçmuş yaşlılık aslında. Şimdi sırada kim var? Köpek! Köpek, acaba köpeğin beyninin içi nasıl? Hadi bakalım şimdi köpeğin beynini alalım. Evet, şimdi çok tatlış bir köpeciğin yanına geldim. Şimdi köpeciğin beynini alacağız ve takacağız. Bakalım köpeciğin gözünden dünya nasıl bir yermiş. Hey köpecik dur bak. <gasps> Çiğ çiğ tavuğu yedi ya. Köpecik şimdi gel bakalım senin de beynini alacağız. Yakaladım seni. Hadi çıkaralım. Ah ne oluyor be? Aa, havladı ve kaçtı. Uf, nasıl ısırdı beni. Hey köpecik gel bakalım buraya. Köpeği nasıl yakalayacağım ben? Oo, amcadan da hızlı koşuyor. Eyvah, bu köpeğin beynini çıkartmadan önce böyleyse çıkarttıktan sonrasını hiç düşünemiyorum. Hey köpecik. Nasıl çağrılır ki köpek? Köpecik hey.
Neredesin? Durun bakalım köpeciğe şöyle tavuk çıkartsak ya da elimde tavuk tutsam belki tavuğa gelir. Tamam şöyle. Köpecik köpecik bak bende ne var? Ha, geldi. Aa, dur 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 beni yeme beni yeme. Al bunu ye şimdi hemen beynini çıkartacağım. Hop. Oley! İşte köpeciğin beynini alabildim. Şimdi bunu kendime takacağım ve bakalım köpecik dünyayı nasıl görüyormuş. Köpecik iyi misin? Hı? Köpekten kedi sesi çıkıyor. <laughs> Miyavlıyor. Nasıl ya? Yoksa bu gerçekten bir kedi miymiş? Durun bakalım şu beyni takalım. Çok merak ettim. Vay canına. Şuna da bakın. Kendimi üç boyutlu görüyorum resmen. Etrafa da bir şeyler oldu. Köpekler böyle mi görüyormuş ya? Hem siyah hem kırmızı hem yeşil hem sarı çok garip renkler var burada. Baksanıza ama garipmiş. Demek ki o yüzden köpekler renkli görüyor diyorlar. Doğruymuş bu ya. Bakalım karakterleri nasıl görüyoruz? <gasps> O ne? <gasps> Araba geliyor. Oho, bir dakika ne tarafa çekeceğim? Şu tarafa doğru çekeceğim. Tamam kaldırıma çıktım işte. Heh, şöyle geçelim. Bakayım. Evet ya gayet net görüyorum aslında da birazcık bulanık. Bakın hızlı hızlı döndürdüğümde hiçbir şey görmüyorum. Ay eyvah! Ne yapıyor bu adam ya? Bana çarpacak. Çekil be. Bakalım kız bebek seni nasıl görüyorum? <laughs> Şunlara bakın. Ama garipmiş ya. Şimdi gidelim bakalım köpeciği tekrardan bulacağız. Köpecik nerede? Ne tarafa gitti hiç bilmiyorum ama. Hey! Kuçu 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 neredesin? Aa, araba geliyor. Aa, ohoho, ayağım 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 ayağım. Ohoho, ayağım acıdı. Ne yapıyor bu adam? Manyak mı ya? Bana çarptı. Ayağım acıdı çok kötü. Köpeğin de dünyayı nasıl gördüğünü öğrendiğimize göre artık şu beyni çıkartıp tekrar köpeğe koyalım. Araba da çarptı zaten. Canım da acıdı. Hadi gidip köpeği bulalım. İlk önce şu beyni çıkartayım. Oh be, sonunda önümü görebiliyorum. Hey köpecik, neredesin? Bakalım neredeymiş? Gerçekten benim gözlerim bayağı bir net görüyormuş. Ama köpeciğin ve yaşlı amcanın, hatta sarhoşun ki daha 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 kötüydü. Köpecik köpecik burada arkadaşlar bulmuş. İşte oldu. Özgürsün köpecik. Görüşürüz. Köpeğin gözünden de dünyayı gördük ve çok garipti. Şimdi gidelim bakalım sırada kim varmış? Kerem Komiser ve sonra da kız bebek Sonic. Ay kız bebek Sonic'in beynini çok merak ediyorum. Aa durun. Burada Buğra da var. Buğra'yı az kalsın unutuyorduk. Erkek hayranımın beyninde ne var acaba? Bakalım o dünyayı nasıl görüyor? İlk ona gidelim. Buğra araba tamircisinde işe başlamış.
Kızlar merak etmeyin, ben şimdi sizin arabanızı tamir edeceğim.
Aa, kızların arabasını tamir ediyor. Gidelim de şu Buğra'nın beyninde ne varmış bir bakalım. Selam Buğra, ne yapıyorsun?
Tamir yapıyorum Berca'cığım, senin de araban var mı? Kızlara yardım etmek benim için ücretsizdir.
Sen tamir et, ben de birazcık şurada bekleyeyim. Merak etme, senin işine engel olmayacağım. Sen devam et. Şimdi Buğra arabayı tamir ederken ben de gizlice beynini çıkartacağım. Ha? Evet, tam sırası. Hop, aha, gördüm işte. Buğra'nın beyni gözüküyor. Şimdi onun beynini çıkartma vakti. Hop, tadam, işte taktım kafama. Bu ne ya?
E, e,
<laughs> Buğra. <laughs> Buğra'ya bir şeyler oluyor. Hemen gidelim etrafı gezelim. Aa, her tarafı kalpli görüyormuş. Şuna bakın. Her tarafta kalp var. Vay canına. Buğra gerçekten de aşıkmış bize. Her tarafı kalpli olarak görüyor. Düşünsenize. Hep hayatınız boyunca her tarafı böyle kalpler şeklinde görüyorsunuz. Çok garip değil mi ya? Gözümün önünde hep kalp var. <laughs> Aslında güzel de bayağı bir garipmiş. Neyse yeterli olur bu kadar. Nasıl olsa Buğra'nın etrafı nasıl gördüğünü de öğrenmiş olduk. Her tarafı kalpli görüyor. Hemen gidelim beynini geri takalım. Çünkü Buğra'ya çok garip şeyler oluyor. Hadi şu beyni çıkarıp Buğra'yı geri takalım.
Bana para ver.
<laughs> İşte beynini tekrar geri taktım. Bu çok eğlenceliydi. Ve çok komikti. Buğra orada kızların arabasını tamir etsin. Biz de hemen gidelim ve Kerem komiserin beyninin içini görelim. Bakalım Kerem komiserin beyninde ne varmış. Geldik. Kerem komiser odasında mı? Odasında ama öylece odaya giremem. Ne yapsam ki? Arkada bir tane cam görüyorum. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Zaten işleri var. Arka camdan gidelim ve beynin öyle alalım. Şimdi arka camdan girebilmek için şöyle dışarıya çıkacağım ilk önce. Bakalım. Hah, camı da tam buradaymış. Şimdi bu camı kıracağım ama ses olabilir ya. İnşallah beni duymaz bakalım. <gasps> Duydu mu acaba? Bakayım. Aha, duymuyor. Tamam o zaman kulaklık takılı sanırım. Şöyle dikkatlice şu tarafa geçmem lazım. Eyvah hop. <gasps> Geçtim vallahi girdim başardım. Şimdi şuradan gizlice beynini çıkaracağız. Hadi çıkaralım şunun beynini. Bakın işte Kerem komiserin beynini aldım. Hemen gidelim beni duymadan görmeden. Of ay eyvah ya düştüm. Şimdi bu beyni kafama takacağım. Bakalım etrafı nasıl göreceğiz. Çok heyecanlandım. Taktım. Bu ne be böyle? Aa, Kerem komiser etrafı siyah beyaz görüyor. İyi de neden ki? Baksanıza hiçbir şey gözükmüyor. Her şey siyah beyaz. Kerem komiserin gözleri bozulmuş demek ki. <gasps> Eyvah! Onu eğer şikayet edersen polislikten atılır ve bir daha polis olamaz. Çünkü bir polisin sağlığının yerinde olması gerekiyor. Sizce bunu şikayet etmeli miyim? Yoksa şikayet etmemeli miyim? Bence Kerem komiseri şikayet etmeyelim. Ne de olsa o iyi bir insan. Bize bir kötülüğü dokunmuyor. Şimdi gidelim ve beynini tekrardan takalım ona. Nasıl olsa etrafı da gördük. Vay be, Kerem komiserin beyni böyle miymiş? <laughs> Şimdi hop şuradan sessiz bir şekilde gideceğiz. Ve Kerem komiserin beynini geri bırakacağız. Aa, beyni çalışmıyor. Beynini aldım diye baksanıza yazı da yazamıyor. <laughs> Hadi hadi gidelim bir an önce. Kız bebek Sonic'in beyninin için çok merak ediyorum. Hemen takıp gidelim. Evet, şimdi sırada kız bebek Sonic var. En çok merak ettiğime geldik bakalım. Sen şimdi tuzağıma düştün kız bebek Sonic. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Geldik. Kız bebek Sonic balıkları besliyor. Onlarla oyun oynuyor. Şimdi arkadan sessiz bir şekilde gideceğim ve beynini çıkartacağım da yerinde durmuyor ki.
Merhaba balıcıklar, hadi bakalım. Ki, kim geldi? Duyun bakalım, size ilgileneceğim.
Eyvah ya, duydu beni. <clears throat> Ne haber kız bebek Sonic?
İyi Berca abla, sessiz sessiz geldin, görmedim sanma. Ne habersin?
İyiyim iyiyim ben. Sen balıkları besle, ben de seni izliyorum.
Eee izle bak ne güzel mama veriyorum onlara.
Hah, tam zamanı. Hadi bakalım şunun beynini çıkaralım. Bu ne be? Şuna bakın. Kız bebek Sonic'in beyni şişmiş. Ha? Ne oldu be ona? Aha, aha. İnanmıyorum. Kız bebek Sonic iyi misin?
Ona lo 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 bo wa a.
<laughs> Beynini aldığım için kafası küçücük kaldı. Kafası nasıl da büyümüş. Bu var ya, bence bu yüzden böyle <laughs> böyle deli deli hareketleri var. Şimdi şu beyni kendime takacağım. Bakalım ben de delirecek miyim kız bebek Sonic gibi. Şimdi takıyorum bunu da. Vay be! Kız bebek Sonic böyle mi görüyormuş dünyayı? Ne oluyor be? Ben de galiba onun gibi yerimde duramamaya, <laughs> onun gibi olmaya başladım. Ne yapıyor? Kafasına vuruyor burada. Dur açayım da geç. Beyni komple gitti. Şuna bakın. Küçücük kaldı kafası. <laughs> Bence var ya o böyle kalsın ha. Böyle daha iyi. Ben de onun beyniyle yaşayayım. Etrafı da bayağı balık gözü gibi görüyormuş. Çok garipmiş. Baksanıza. Şimdi anladım bana niye böyle aşağıdan falan baktığını. Demek ki etrafı düzgün göremediği içinmiş. Vay be! Çok merak etmiştim. Şu an var ya aşırı rahatladım. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Yanda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Like atıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.